Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati çok iyidir. Biliyorum şu an biraz kötü bir pozisyon var dünyada. Ümidimiz, umudumuz kırılmış gibi ama yine de mutluluk kavanozumuzu yapalım dostlar. Bu da benim için bir ümit. Benim çok hoşuma giden bir fikirdi. Umarım yapmışsınızdır. Yapanlar varsa aşağıya yazarlarsa, hatta bana Instagram'dan göndersenize fotoğraflarını, beni etiketleyip paylaşalım. Mutluluk kavanozlarımız çoğalsın. Çok ihtiyacımız var çünkü. Şimdi sevgili yengeçler, aslanlar ve başaklar, bakalım bu hafta neler olacak. Öncelikle tarot açılımlarımızı yapacağız. Videonun sonunda da her burca özel olumlamamızı çekeceğiz sevgili dostlar. Bakalım şimdi yengeçle başlayalım. Bu arada kanalıma ilk defa denk geldiysen kanala abone olarak bana destek olursan çok memnun olurum sevgili dostum. Hadi bakalım yengeçler, bu hafta neler oluyor? Oo, bu hafta yeni sorumluluklar devreye giriyor. <coughs> Arkadaşlar, aranızda anne olmak isteyen, bakın baba değil anne olmak isteyen bu hafta anne olacağını öğrenebilir. Bu hafta evlilik olabilir, bu hafta evlilik teklifi gelebilir. Bu hafta güzel böyle bir çatı altında birleşme, artık birileri evlenir, siz mi gidersiniz? Ama burada bir sorumluluk alma var. Biraz daha bir şeyleri yeşertmeye çalışmak var. Bir şey daha ekmek var. Ben bunu hani yanında evlilik kartıyla gelince sanki evlenme teklifi alınacak, kabul edilecek, yeni bir sorumluluğa girecek, yeni bir şeyler ekilecek sizin hayatınıza gibi yorumladım. Ama güzel, olumlu bir hafta sizler için. Peki aşk meşk hayatımıza bir bakalım peki o zaman. <coughs> Vallahi sevgili yengeçler, uzun süreli ilişkisi olanlar, uzun süredir beklediğiniz o teklif geliyor. Gelecek. Yani manevi olarak son derece desteklendiğiniz, özellikle ilişki anlamında çok desteklendiğiniz bir hafta. Tabii ki ilişkinin bazı, özellikle ilişkisi kötü gidenleri söyleyeyim. Yani ben bu ilişkinin sorumluluğundan bıktım arkadaşım. Bu ilişkide önümü görmüyorum. Ya da bu ilişkinin hep yüklerini ben taşıyorum.
Niye birlikte yaşayamıyoruz? Niye ben itekliyorum? Niye ben alttan alıyorum vesaire diyenler de varsa arkadaşlar bu ilişkiden kurtulacaksınız ve gerçekten kendinizi işe adayacaksınız. Bol bol çalışacaksınız. Ama beri taraftan <coughs> hayır benim ilişkim gayet iyi gidiyor. Evet sorumlulukları var, ağır ama emek emek işledim ben bu ilişkiyi diyenler de artık ilişkide tek taraflı olmayacaksınız dostlar. Artık karşı taraftan da size manevi olarak destek gelecek. Artık ilişkiyi iki taraflı yaşayabileceksiniz. Yani sanki hep siz vericiydiniz, hep siz yapıyordunuz gibiydi ya. Şimdi artık öyle değil. Şimdi artık karşılıklı, sanki artık bir ortak olduğunuzu hissedeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Peki iş hayatımıza bakalım. Oo, yeni bir iş teklifi alınabilir. İşe girilebilir. Arkadaşlar ortaklık kurulabilir. Bakın. Çok güçlü bir ortaklık. Ben size şöyle söyleyeyim. Siz bir iş teklifi alacaksınız. O iş teklifiyle yola çıkarak şu an çalıştığınız iş yerinden ayrılacaksınız. Fakat o teklifi de kabul etmeyip gidip ortaklık kuracaksınız. Bu kadar. Net söylüyorum. Yani güzel nokta atışı yaparım. İçime doğan bu. Evet. Yani neye niyet neye kısmet olacak, anladınız mı? Bir teklifle yola çıkacaksınız. Şimdiki işinizden, yapmakta olduğunuz işinizden ayrılacaksınız. Ama sonra <coughs> bambaşka bir şekilde böyle fikrinizi değiştirip bir ortaklığa gideceksiniz. Bu ortaklık iyi bir ortaklık arkadaşlar. Gidin. Bakın bir kutlama var. İki tane kutlama kartı geldi. Siz bir şeyleri kutluyorsunuz. Ya birileri evleniyor ya birilerinin doğum günü, nikah, düğün, kına. Yani bir şeyler kutlanacak. İş mi, güç mü? İlişkiyle ilgili çok fazla ödün veriyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Çok ödün veriyorsunuz yani. Kendinizden çok fazla veriyorsunuz. Bakın. Savaşıyorsunuz resmen yani. Yapmayın canlarım. Sizi seven sever, sevmeyen de güle güle gitsin. Hiç ne sizin zamanınızı alsın pardon.
Ne de benim çenemi yorsun. <laughs> Hadi bakalım bir de enerji kartı çekelim. Evet, 5. çakra baş melek Gabriel diyor ki boğaz çakrasıdır arkadaşlar bu. Mavi renktedir. Genelde böyle açık mavi renk olur, lacivert değil. Mümkünse açık mavi renk bir taş, kolye bu hafta boyun kısmınıza, boğaz kısmınıza gelecek şekilde takın, taşıyın. Kendinizi daha rahat ifade edersiniz. Boğaz ağrıları, ses telleriyle ilgili sıkıntılar, nodüller, ses kısılması gibi ya da söylemek istediğini tam ifade edememek, kendini anlatamamak gibi problemleri yaşamamak adına baş melek Gabriel uyarıyor. Diyor ki buradaki çakranızı çalıştırın. Peki melek kartlarım da bir destek atsın bakalım ne diyecekler. Canım yengeçler, kuzucuklarım. Bak uyumlu. Bir kutlama. Buyurun. Buyurun. Yahu ben daha ne diyeyim? 3 tane kutlama kartı geldi. Bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi. Daha çok eğlence ihtiyacı. Buyurun. Ben daha bir şey demiyorum. Kartlarım konuşuyor. Yazın bana aşağı. Ne oldu? Neyi kutladınız? Bu nedir bu kadar kutlama kutlama kutlama? Hadi inşallah en sevdiğiniz insan gelir. Onunla evlenirsiniz. Hadi inşallah en istediğiniz iş olur. Onunla iş yaparsınız. Bol para kazanırsınız. Bana da yazarsınız. İklim sen söylemiştin dersiniz. Sizin için bunlara niyet ediyorum canlarım. Güzel bir hafta olsun. Gelelim sevgili aslanlara. Canım aslanlar, bakalım bu hafta neler oluyor. <clears throat> Vallahi bu hafta ya aslanlar ilişkilerle, insanlarla ilgili çok sınav verdiniz. Şimdi mesleki iş, kariyer alanında da bazı sınavlarınız var. Bu hafta bir türlü gitmeyen, bir yere varmayan aşk ilişkiniz varsa bununla ilgili çok duygusallaşacağınızı görüyorum. Aşk istiyorum, o gelsin, onunla olmak istiyorum, o benim kraliçem.
O benim kralım falan dediğiniz kim varsa onun özlemini çekmek. Ya hayatınızda bir sürü şey oluyor arkadaş. Arkada orada fırtına var. Bir şeyler oluyor. Bir yandan kısmetler kaçıyor. Başka kısmetler de var. Yok, siz illa o da o diyorsunuz. Ama onunla bir yere gitmiyor dostlar. Tamam, onu tecrübe ettiniz, onu tanıyorsunuz. Incını cıncını biliyorsunuz. Onunla kendinizi güvende hissediyorsunuz. Ya da ondan eminsiniz. Ama bu araba bir yere gitmiyor. Yani bu ilişki bir yere gitmiyor. Bu ilişkiyi bırakın. Bırakın, zaten belki de bitmiş bir ilişki bu, bilmiyorum. Ama bir yere gitmeyen bir ilişki bu arkadaşlar. Bu ilişkinin bir sonu yok. Bu ilişki kadın ve erkek için durmuş, donmuş durumda. Bunu düşüneceksiniz bu hafta. Peki bakalım aşk hayatınıza. <coughs> Oh, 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 oh. Yani ne olursa olsun siz güçlüsünüz. Bakın sizin burcunuzun kartı geldi. Güç sizde. Tamam mı? Ne olursa olsun güç sizde. Ama burada <clears throat> nasıl anlatacağım şimdi? Çift taraflı anlatacağım. Eğer bunu izleyen bir eril enerjiysen, bir erilsen, bir rakibin olduğunu düşünüyorsun. Benden başka biri var. O yüzden gelmiyor. O yüzden dönmüyor. Hani onunla mutlu olmaya çalışıyor. Ya da hayatında kesin yeni biri girdi falan. Böyle bir yanılsama içindesin. Bunu dinleyen dişil enerjiysen, yani dişiysen, evet ben bu adamı çok sevdim. Bu adama karşı duygusallıklarım var. Ama bu adamla da çok savaştım. Şimdi her ikisini de düşünüyorum. Her ikisini de oturdum kefeye koyuyorum. Ne kadar sevdim, ne kadar iyi güzel vakit geçirdim, ne kadar savaştım. İkisi de eşit. Ne kadar sevdiysem o kadar savaştım. O yüzden ben kendim güçlü olduğuma karar verdim. Yani bu ilişkide güçlü olan da bendim. O değildi. Bendim diyorsun. İş hayatımıza bakalım. <clears throat> Ay yok anam, yani siz bu hafta paso aşk ilişkiler düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bakın iş hayatında da sizden rica ediyorum, bilmediğiniz sularda yüzmeyin. Bir şey ya siyahtır ya beyazdır diye kestirip atmayın. Elinizde var olanla ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bakın elinizde bir cevher var. Belki bir yeteneğiniz var. Belki bir kabiliyetiniz var. Belki bir öngörünüz var. Belki aklınıza gelen süper bir fikir var ama bununla ne yapmam lazım diye bilmiyorsunuz. Böyle bilmeden bir oraya bir buraya. Benim size tavsiyem bu hafta özellikle işle ilgili arkadaşlarınızdan, yakın çevrenizden size böyle bir şeyler söyleniyorsa <coughs> biraz kulak asın lütfen. Yani birazcık böyle kulağınıza küpe olsun o arkadaşlarınızın, yakın çevrenizin söylediği şeyler size. Duygularımıza bakalım. Güzel bir başlangıç diyecektim ki. Bakın arkadaşlar, bu haftanın inanılmaz kartlarımı temizledim ya, inanılmaz çalışıyor. Şimdi size göstereceğim. <coughs> Dedim ya çalışmıyor diye. Bu iş gitmiyor. Gitmiyor. Bakın. Durmuş. Sıradanlaşmış. Bu bir. Dedim ya hep iş, yani aşk meşk. O benim kadınım. O benim erkeğim. Bak üzerine gelen kartı, aşıklar kartı. Hep onu düşünüyorsunuz. Geliyorum. İşle ilgili lütfen bilmediğiniz sularda yüzmeyin dedim. Bakın uçurumun kenarında gezinmeyin dedim. Arkadaşlarınızdan sizi uyarmak isteyenlere dikkat edin. Bir önünüze bakın, uçurumdan aşağıya düşmeyin dedim. Bakın macera. Maceralara girmeyin işle ilgili. Bu hafta öyle bir tehlikeli bir hafta. Kendi kendinizi maceralara atmayın. Peki haftanın enerjisine bir bakalım. Kehanet kartları nasıl bir şey gösterecek bize?
Stratejik olmanız gereken bir hafta. Kesinlikle emprovize hareket etmeyin. Her şeyinizi planlayın, düzenleyin. O öyle olursa böyle olur. Ben şunu şöyle yaparım. Bunu da böyle yaparsam böyle olur. Kesinlikle strateji belirlemeniz gereken bir hafta. Aynı zamanda özellikle içim doldu, çok şiştim, geberiyorum, yeter artık, kimseyle güvenemiyorum, konuşamıyorum diyenler için de bu hafta tam tamına günlük tutma haftası. Günlük tutmaya başlayabilirsiniz. <coughs> Peki bir de melek kartlarımıza bakalım bakalım bize ne diyecekler. Evet. Bakın strateji yapmanız lazım dedim ya. Üstüne gelen hava yedilisi de diyor ki tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görülenin daha fazlasının olması, yani sizin şu esnada hayatınızda iş hayatınız, aşk hayatınız artık neyse bir şeyleri görmediğiniz arka planda oynayan başka bir oyun var. O yüzden bu hafta karar vermekten uzak durun. Bu hafta bir karar almak için kötü bir zamanlama. Bu hafta karar almıyorsunuz. Bu hafta melankoliksiniz. Duygulara teslimsiniz. İlişki odaklısınız. Kendinizi toparlayın. Bakın güç sizde. Güç sizde. Kendinizi toparlayın sevgili aslanlar. Sizleri çok seviyorum. Umarım şapşahane bir hafta geçirirsiniz. Her şey çok güzel olur. Olumlamanız videonun sonunda gelecek. İsterseniz videoyu atlayarak aşağıya da dakikaları yazabilirsiniz. Ben isterim ki, gönlüm ister ki hepsinin tamamını izleyin ama sizin canınız sağ olsun. Evet, şimdi gelelim sevgili Başaklara. Evet Başaklar, bakalım bu hafta neler oluyor? Yükselen Başaklar, Ay Burcu Başaklar. Vallahi arkadaşlar bu hafta ertelediğiniz, ötelediğiniz, üzerine yattığınız, yapmayı ama sonra yaparım dediğiniz ne varsa hayat size bu hafta onu yaptırtacak. Mesela ders mi çalışmadın kardeşim? Bu hafta bir aniden bir sınav çıkacak, ders çalışmak zorunda kalacaksın. İşle ilgili ötelediğim bir şeyler mi vardı? İşte ya rapor yazmam lazım. Neyse bu hafta yazarım. Önümüzdeki bu hafta yazacaksın.
Evle ilgili yapman gereken bir tadilat mı var? Çocuğunla konuşman gereken bir konu mu var? Artık neyse siz kendinize göre yorun neyi öteliyorsanız. Ben mesela çok uzun zamandır dövme yaptırmayı öteliyordum. Bugün inşallah gideceğim. Ellerime dövmeler yaptıracağım. Bir sonraki videoda umuyorum ki dövmelerim olacak. Umuyorum ama daha belli değil. Bunun gibi ötelediğiniz ne varsa hayat karşınıza çıkaracak ve size diyecek ki bu hafta bunları yap sevgili Başak. Ve yapacaksınız. Duygusal olarak da dengede olduğunuz bir hafta gibi duruyor. Peki aşk meşk işlerine bakalım. Arkadaşlar özellikle boşanmayı düşünen, evliliğini bitirmeyi düşünen, boşanma aşamasında olan sevgili Başaklar için söylüyorum. Evet, boşanacaksınız, kafanıza takmayın, dert etmeyin. Ailenizin yanına döneceksiniz, orada çok mutlu olacaksınız. Aynı zamanda orada orta yaşlı, yüksek ihtimal anneniz olabilir, anneanneniz olabilir, babaanneniz olabilir. Bir dişi enerji size acayip derecede manevi olarak destek olacak. Şimdi ilişkisi olmayanlar için şöyle yorumlayalım. İlişkim olmaması durumundan çıkıyorum. Bir ilişkiye başlıyorum. O ilişkinin içinde kendimi bir ailedeymişçesine sıcak ve iyi hissediyorum. Aynı zamanda da eşimin, partnerimin, artık o ilişkiye başladığım sevgilimin tarafından bir kadın da beni çok sevecek ve destekleyecek. Halihazırda ilişkisi olanlar ayrılmakla ayrılmamak arası gidip gelenler için söylüyorum. Ayrılsam mı ayrılmasam mı, ayrılsam mı ayrılmasam mı? Annenizle konuşun. Ablanızla konuşun, halanızla konuşun. Aile büyüklerinden bir dişiyle konuşun. O sizi çok doğru yönlendirecek. Siz belki de o ilişki içerisinde çok objektif bakamıyorsunuz kendinize. Ama gelgitleriniz var. Bitse mi devam mı, bitse mi devam mı? <coughs> Kesinlikle aile içerisindeki bir dişiye danışın. Yaşça büyük, sizden yaşça büyük bir kadın size güzel bir yönlendirme yapacak. Manevi olarak da son derece destek verecek. <coughs> Evet, iş, kariyer, meslek hayatınıza bakalım.
Ayda, hayda. Haydarinnarinanay. Arkadaşlar, canlarım benim. Burada da ikilemdesiniz. Aslında ikilemde de değilsiniz. Bakın şöyle bir durum var. Şimdi sizin yapmak istediğiniz bir hayaliniz var. Tamam mı? O bir kenarda bir köşede duruyor. Bu hafta gene kafanızı çok kurcalayacak bu. Ama kendi hayatınızda da halihazırda çalıştığınız iş yerinde de bayağı bir şeyler yapmışsınız. Kutlamalar yapılmış, belki terfiler alınmış, belki maaşa zam yapılmış ya da yapılacak bu hafta. Bu hafta bir kutlama var yani kesinlikle işle alakalı. İş mi değiştiriyorsunuz, yüksek mertebe mi, maaşa zam mı bilmiyorum ama durup şöyle bir tepeden hayatınıza bir bakacaksınız bu hafta. Özellikle iş, meslek, kariyerle ilgili neler yapmışsınız, neler etmişsiniz, nerelerden nerelere gelmişsiniz. Ondan sonra da biraz daha hayallerinize, elinizdeki cevherlere, yeteneklerinize odaklandığınız, ya ben bunlarla bir şey yapsam mı, yapmasam mı, bunu böyle mi değerlendirsem, öyle mi değerlendirsem dediğiniz bir hafta olacak gibi duruyor. Peki şimdi biraz da Osho kartlarımıza bakalım. Evet, bu hafta kendinizi son derece güvende hissedeceksiniz arkadaşlar. Olgunlaştığınız bir hafta olacak. Aman diyeyim, maceralardan uzak durun. Bu hafta macera haftası değil. Sevgili dostlar, maceraya atılmayın. Bu hafta biraz daha böyle bir sorumlulukları alma, doğru düzgün karar vermeyle alakalı. Peki kehanet kartlarıma bakıyorum hemen. Çiçeklenen bolluk. Hem içiniz hem hayatınız bolluğa, berekete odaklı. Zamanında ektiğiniz tohumlar bugün artık çiçek açmaya başlıyor. Yani zamanında özellikle işle ilgili söyleyebilirim bunu. Yapmışsınız, yapmışsınız, yapmışsınız. Belki görülmemiş ama bu hafta görülecek ve ödüllendirileceksiniz arkadaşlar. Aynı zamanda içiniz de bereketlenecek. İşte bu baharın gelmesiyle birlikte birazcık sanki kıpır kıpır olacaksınız. Bir şeyler olacak yani. Güzel. Melek kartlarım ne diyor? Hemen bakalım. Evet. Başarılı bir serbest meslek veriyor arkadaşlar. Toprak dokuzlusu gerçekten mesleğinizde son derece başarılı olduğunuzu söyler. Aynı zamanda birazcık böyle sanki kendi başına mı kalsan, biraz kafanı mı dinlesen, yalnız başına vakitler mi geçirsen, kendinle böyle bir kitap okusan, müzik dinlesen, kendi kendine yani şu kalabalıklardan, Şu hizmet etme sevdandan bir ayrılsan, şöyle bir kafanı mı dinlesen acaba der. Aynı zamanda da hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarmanı söyler sana. Yani hep böyle işte o sizin o hizmet anlayışınız var ya, hep bir görev algısı sizi bazı şeylerin keyfine varmaktan alıkoyuyor. Yani siz yurt dışına gezmeye gidersiniz, tamam mı? Yanınızdaki arkadaşlarınızı gezdireceksiniz, tozduracaksınız diye tur rehberinden daha çok yorulursunuz. Onu da yapalım, bunu da yapalım, hadi gelin sizi şuraya götüreyim, buraya götüreyim. Onların bavullarını da siz toplarsınız. Kahvaltıya da siz uyandırırsınız. O yüzden bir türlü o, yani onların gezi deneyimiyle sizin gezdiğiniz deneyimi dinlediğimizde arada dağlar kadar fark olur. O yüzden biraz daha böyle hayatın keyfini çıkarmaya odaklanın, tamam mı? Şimdi gelelim olumlamalara. Öncelikle Yengeç Burcu için çekiyorum. Ben istediğim her alanda, yaptığım işlerde daima başarılıyım. Yengeç Burcu için. Ben istediğim her alanda, yaptığım işlerde daima başarılıyım. Evet, bir de Aslan Burcu'na bakalım. <clears throat> Evet, bu ara Aslan Burcu'nun çok yapması gereken bir şey. Ben her an şükrederek mutluyum, şükürler olsun. Ben her an şükrederek mutluyum, şükürler olsun. Ve gelelim sevgili Başaklara. <laughs> Bak ne dedim? Hayatın keyfini çıkarın dedim. Benim yaşamım önemli, şükürler olsun. Benim yaşamım önemli, şükürler olsun. Arkadaşlar lütfen hafta içi her aklınıza geldiğinde uzun uzun bunları söyleyin, sesli bir şekilde ifade edin. Sizden ricam aşağıya da yazarak mühürleyin lütfen. Oldu oldu diyerek mühürleyin. Orada da yazı olarak dursun. Hem de bana destek olmuş olursunuz yorumla alakalı. Bunun dışında videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Beğenilere gerçekten ihtiyacım var. İzlenmelerle beğeniler arasında uçurumlar var. Hadi elinizi korkak alıştırmayın. Bana destek olun lütfen. Büyüyen çok tatlı bir aile oluyoruz hep birlikte. Ben sizlerle olmaktan çok mutluyum. Sizin de desteklerinize çok ihtiyacım var. O yüzden kanala abone olmayı, zillere basmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi lütfen lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize şahane davrandığınız, çok iyi davrandığınız, kendinizi çok sevdiğiniz bir hafta olsun diliyorum. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.